Bakın muhaceret yasalarında af yasası, yeni vatandaşlık yasası on dört on beş aydır bekliyor. Hükümet kurulduğu günden beri bekliyor ve vatandaş büyük sıkıntı çekiyor. Bu hükümet vatandaşa eziyet ediyor dediğim bu. Yanlış yapıyorlar. Şimdi kabinede değişiklik yapıldı. Demokrat Parti'de grup başkan vekilleri değişecek. Komitelerdeki üyeler değişecek. Ve ben Demokrat Parti ulusal güçlerde birçok milletvekilinin komitelerde görev almayacağı yönündeki söylemlerini duydum. Dolayısıyla bu komiteler ne zaman oluşacak, yeni yeniden nasıl faaliyete geçilecek? Dolayısıyla belki de birkaç ay böyle kaybedeceğiz tekrar. Onun için ben diyorum ki bu hükümet halka hizmet veremez. Çünkü çok ciddi şekilde Demokrat Parti ulusal güçlerin içerisinde bazı milletvekilleri komitelerde çalışmayacaklarını söylüyor. E, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin içerisinde de çok ciddi kırgınlıklar vardır. E, yani Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde bir milletvekili işte anayasa değişiklikleri halk tarafından kabul edilmezse ben milletvekilinden de istifa ederim gibi çok büyük söylemler yapmıştır ama gördük ki istifa etmemiştir. Dolayısıyla şimdi e, ciddi bir şevk kırılması da vardır anayasa değişikliklerinin halk tarafından kabul edilmemesi. Cumhuriyetçi Türk Partisi kanadında özellikle ciddi bir şevk kırılması, çalışma eksikliği meydana getirecektir. Dolayısıyla parlamento yeni dönemde ne kadar ciddiyet içerisinde komiteleri ve meclisi çalıştıracaktır? Hükümet ne kadar bu işleri kontrol edebilecektir? Hep soru işareti.
Evet. İnşallah olumlu yönde e, yanıt bulur bütün bu soru işareti.
Biz ana muhalefet partisi olarak görevimizi yapmaya hazırız. Gerek komitelerde gerek meclis çalışmalarında görevimizi yapmaya hazırız ve çalışacağız.
Peki. Bir kez daha teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için, çok sağ olun. Değerli izleyenler, bu sohbetin de sonuna geldik. Tarafsız Tarafta haftaya yeni bir Tarafsız Tarafta farklı bir konu ve farklı bir konukla yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu geceler.